Bir yaz günü öğlen saatlerinde Berke çıplak ayakla kum üzerinde yürürken ayakları yandığı için hızlıca denize koşup giriyor. Sabah vakti kum ve deniz suyunun yaklaşık olarak aynı sıcaklıkta olduğu bilindiğine göre kumun deniz suyundan daha çok ısınmasının nedeni niceliklerinden hangileriyle açıklanabilir? bir. Deniz suyunun öz ısısının kumun öz ısısından büyük olması. Evet, bununla açıklanabilir. Bu doğrudur. Öz ısısı büyük olduğu için deniz suyu daha az ısınmış, kum ise daha çok ısınmıştır. iki. Denizin yüzeyine düşen güneş enerjisinin yüzeyde kalmayıp suyun iç kısımlarına geçmesi. Bu da doğrudur. Denize düşen güneş ışıklarının deniz moleküllerinde kırılarak içerilere doğru hareket etmesidir. Yani sadece yüzeydeki su moleküllerinin ısınmasını değil, dibe doğru inebildiği kadar inerek aşağı taraflardaki moleküllerin de ısınmasına neden olmasıdır. Bu da doğrudur. üç. Deniz suyunun buharlaşarak soğuması. Deniz suyu her sıcaklıkta buharlaştığından dolayı buharlaşırken denizin sıcaklığının bir kısmını götürür. Yani ısı enerjisi aktarımı gerçekleşir. Bu da yine doğrudur. Ama kum herhangi bir şekilde buharlaşma gerçekleşmediği için kum sıcak kalır. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir.